Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox Brookhaven'da vampir köylü oynayacağız.
Evet. Ama bir durur musun yerinde? Dur sana ev arkadaşı yapacağım da. Hop. Heh, tamam. Hadi yaptım. Hadi. Ona kadar say yavaş.
Tamam.
Vampirsin.
Ben dışarıda sayacağım.
Tamam.
Dışarı çıkmak yok ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30.
Ben 30.
Geliyorum.
Hadi gel. Ben kendi evimdeyim.
Benim evime de gelebiliyorsun.
Evet, hadi gel. Ben kendi evimdeyim.
Aha çalıyor. Aa, beni arkadaşlık isteği vardı, doğru. Geldim. Dışarıda galiba yok. O zaman evin içine bakacağım.
Hadi come in, come in. Ne kadar şu.
Evin içine nasıl giriliyor ama? Aa, evin içine girilmiyormuş ya.
Ben de bunu soracağım. Hadi bul. Aşağı kattayım ben. Ben aşağı kattayım.
Hele bir şu aşağı kat denen yeri bulayım.
Sekmesine giriyoruz. Yerler sekmesine girdikten sonra konum servislerine giriyoruz. Konum servisleri zaten lokasyon bazlı. Konum servisleri açık olarak
Aha.
Aşağı. Hayır.
verileri konuma söz konusu. Hani bazen diyoruz konum uygulaması işte dediğim gibi ama şimdi mecbur servisini doğru veriyi alması, sizin doğru konumu tespit etmenize dijital dünyada evet hep biz dikkat ederseniz hep olumsuz tarafları, olumsuz boyutlarını konuşuyorduk, fenomenleri konuşuyorduk, işte dediğim gibi
Aa, yakaladım. Yakalayacağım. Aa, ne oluyor ya? Aa, yattı. Aa, çıldıracağım. Buraya mı girdi bu?
Kapıyı aç Anıl.
konuşuyorduk vesaire baktığınız zaman dijital dünyanın böyle tarafı söz konusu.
Ha.
Ne kadar veri söz konusu oluyor olsa da Semiha Hanım, bu verilerin analiz edilmesini, sistemin bu şekilde otomatik olarak bu kullanıcıların verilerini analiz ederek ya da saniye önceden ya da 8 saniye olmasını yani ciddi fayda sağlayacak ve dediğim gibi
Evin içine bir... Kim o?
alarak ya da efendim en azından bir ay çocuğunu altında oluşturmak
Yakaladım sayılır seni. Ay.
Aç kapıyı. Kapıyı aç, hile yapıyorsun.
İçeride kaldın değil mi?
Kapıyı aç, hile yapıyorsun.
Tamam. Açtım.
dikkat ederseniz artık her noktada biz dijital mecraları görüyoruz Semiha Hanım. Yani bugün mühendislikte de aynı durum söz konusu, ekonomide de aynı durum söz konusu.
Kaç kaç.
Yani teknolojinin artık
Buldum.
Hayır.
yürüdüğünü, birçok alanla beraber yürüdüğünü görüyoruz.
Dur yerinde.
Google gibi özellikle büyük ölçekli işletmelerin de bu konuda efendim devletlerle birlikte hareket etmesi, bu verileri analiz edebilmesi konusu
Yerinde dur. Aa, yok oldu be. Işınlandı çocuk resmen.
Evet.
Hayır.
ben
Yakalandım sayılır artık.
daha verileri alabileceğiz. Zaten Google'ın bir merkezi söz konusu. Rasathanelerden, ülkelerin rasathanelerinden gelen verilerin de Google'ın merkezine aktarılması kıyas ve mukayese imkanı sağlamış olacak eş zamanlı bir şekilde.
Oh kurtul. Hayır.
Verilerle
Hadi.
kıyas, karşılaştırılması
Açıldı.
Nasıl bu?
durarak birkaç saniye içerisinde verilerin gönderilmesini sağlıyor.
Ayaz, ben seni nasıl yakalayacağım?
Beni 5 kere tıkla yakalayacaksın ondan sonra.
5 kere 5 kere üstüne mi gelmem lazım?
Sağ olun. İyi.
Ayaz evine biri girdi, haberin olsun.
5 kere beni tıklayacaksın.
Ali Yerlikaya,
Tıklayacaksın. 5 kere beni tıklayacaksın.
Marmara depremiyle ilgili son bilgileri paylaştı. Nedir o son bilgiler?
Allah kurtulmuşum.
Sarsıntıda Esenler, Küçükçekmece, bir bina çatlağı olduğuna ilişkin ihbar alındı diyor. Bursa'da ise Mudanya'da bir evde çatlama
1, 2, 1, 2.
Hadi.
ihbar alındı.
Hadi 3 oldu. 3, 4. Son bir kez. Hadi. 5.
Sağlık durumlarına ilişkin bir olumsuz gelişme söz konusu değildir.
Hadi sensin şimdi.
İlgili kendisi paylaşmışlar son bilgileri.
Öldü. Haha.
Bir kez daha
Arkadaşlar şimdi Ayaz.
Ben kalkamam he.
Ayaz şimdi Ayaz şey. Ayaz.
Hadi sayıyorum.
Ayaz.
1, 3, 4, 5.
Ayaz bir şey söyleyeceğim. 5 kere benim üzerime gelmen lazım, tamam mı? 5 kere benim üzerime gelmen lazım.
Ha?
5 kere benim üzerime gelmen lazım beni yakalamak için.
Dur sayıyorum. 1, 2, tıkladım.
Belediye ekipleri
Ah.
3, 4, 5.
Ayaz üzerime gelmen lazım.
Yakaladım 5. 5.
Üzerime. Allah.
olmak üzere 6 ila 15 derece bekleniyor. İstanbul'da 20 derece olan hava sıcaklığı
Hı.
Hile yapıyorum.
Çağdaş Evren
Yo, ne alakası var?
1. Üstüne dokundum.
5 kere ama.
2,
Bizler şu an Zeytinburnu sahildeyiz. Aslında şu an bulunduğumuz dakikalarda da hava sıcaklığı 9 derece değişken sabah
Kaç kaç. Kapıyı açın. Kapıyı açın açın. Allah kapı açıkmış zaten.
3,
itibaren etkili olan bir yağış var ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tahminlerine göre bu yağış akşam saatlerine kadar devam edecek ve görmüş olduğunuz
4,
Ah.
gibi bu yağış devam ediyor.
Açıl.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan bir son
5.
Ah öldüm.
değerlendirme vardı ve ülkenin kuzey ve batı kesimlerinin parçalı ve çok bulutlu Marmara, Ege ve Batı Karadeniz olmak üzere yine Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde de sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış beklendiği ifade edilmişti ki öyle oldu.
Sıra bende. Sıra bende.
İstanbul başta olmak üzere, Trakya'da dahil olmak üzere pek çok ilde ve bölgede yağışlı hava devam ediyor.
Öldüm.
Özellikle sabah saatlerinde başlayan bir rüzgar vardı ki yine gün içerisinde bu rüzgarın şiddetini yine 60 kilometre hıza çıkacağı da tahmin ediliyor.
Kalkamıyorum. Ayaz.
Özellikle soğuk hava sahil şeridinde hissediliyor İstanbul'da.
Ayaz.
Bunu da ifade edelim ve hava sıcaklığı da hatırlayacağınız geride
Ayaz.
Ne oldu?
bıraktığımız bir pazar günü 20 derece kadar, ancak bugün derece
Şey video süresi bitiyor. Gel kapatalım videoyu.
etkisini bunu da sizlerle paylaşalım.
Neden?
Kapanış yapalım. Video süresi bitiyor çünkü.
Bugün dahil olmak üzere önümüzdeki günlerde de buna benzer
Tamam.
Neredesin?
Neredesin?
Senin evin çatındayım.
Ne gördüm?
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.